Ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şekil bir bıçağım, Türk bayrağı olan bir bıçağım. Bizim prim yapmayalım neyse işte güzel bir bıçağım var. Hemen der bir yandan prim yapıyor amına koyduğum falan demeye başladık. O yüzden demeyeceğim. Bugün sizlerle bir server buldum. Skin mikin full yüklemişler. Çok hoşuma gitti. Sizin de umarım hoşunuza gider. Mesela bak, Türk bayraklı bıçağımız var. Şöyle tuhaf vuruşu mesela çok tuhaf. Bakar mısın şu vuruşa? Çarpık vuruyor amına. Böyle bıçak mı olur? Şöyle bir bıçağımız var.
Başka diyorum. Başka yok.
Bir sürü bıçaklar var. Mesela bu var. Bir metal bıçak var.
Başka adam haklı.
Işın kılıcı var. Bu keko kılıcı. Ben buna bu ismi koydum.
Koruma adam.
Şuna bakar mısın? Başka birinde var mı? Bir görseniz çok tuhaf duruyor. Bir de şu ekmek bıçağını göstermek istiyorum.
Oğlum başka adam bir kere daha yaptı.
Bir saniye. Bir sürü bıçak var. Ekmek bıçağı neredeydi?
Koruma
Şuydu sanırım. Ben buna ekmek bıçağı adı taktım. Efsane bir isim değil mi? <laughs> Evet. İlk elimizden insancıl bir şekilde bir adet bomba atıyoruz. Bakalım ölen olacak mı? Evet. iki kişi birden öldü. Lanet olsun adamın. Daha yeni başlamıştık. Aşağılık insan daha, daha dokunmamıştım bile. Daha bıçaklarımızın tadına bakıyordum. Bıçakları knife yazarak alıyormuşuz arkadaşlar. Ben onu keşfettim ve gerçekten hoşuma gitti. Güzel. Yani daha ilk elden ekmek bıçağıyla hepsinin kulağını kestik arkadaşlar. Yani bu kadar da hemen natron demeye başladılar lan. İlla birilerini bombayla öldürünce natron mı oluyor? Bir sürü insan var. Dünyada tek natron mu var? Amık.
Lazere.
Bu arada serverda çift zıplama var.
Lazere.
Şimdi size bir altı yüz on dokuz göstereceğim. Puyoka puyoka six point nine ya puyoka puyoka Rey Mysterio puyoka puyoka six point nine puyoka puyoka six point four. Gel buraya, inşallah telif yemeyiz, şarkı söylüyorum ama. Koruma nerede? Şu an korumayı aramakla meşgulüm. Selam. Selam. <laughs> Allah'ım özlemişim lan şöyle uzun zamandır bu şekilde oynamıyordum lan. Çok rahat bir şekilde kulaklarını çekip kafalarına teflon tavayla vurdum arkadaşlar. Aa. Şimdi her hep sürekli olarak skin değiştireceğim. Beyzbol sopasını aldık. Başka neler var? İngiliz muştası var ama biz İngiliz değiliz birader. Bize yakışmaz. Bu niye revledi? Neyse revlesin, biz işimize bakalım. Metal bu ne ha? Bu sıradan. Bunu zaten her serverda görüyoruz. Sopa var lan. Höt, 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 tok, tok, tok. Ne oynattırıyor baba, bu oyun mu? Bu hop çok basit lan. Şunu yapacaksınız bu hopta. Serverda çift zıplama var. Yaptım, bitti bu hop. Bu kadar basit. Daha uğraşmaya gerek yok arkadaşlar ya. Aşırı basit. Şef bıçağına bakayım. Oğlum böyle şef bıçağı mı olur lan? Bununla ekmek mi kesiyorlar, adam mı kesiyorlar? <laughs> Ah, başka bir son bıçağı deneyip keko bıçağıyla sonlandırmak istiyorum. Bizim keko bıçağımız var mıydı lan? Ha doğru, bizim keko bıçağımız şuydu. Ee, ışın kılıcıydı. Evet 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 evet. Art dokuz keko bıçağı.
Elbise değiştiriyor lan bıçak değiştirdiğimde, çok saçma. Neyse komuta devam edelim. Gudal'da o yüzden isyan atmadım bu arada. Hmm, şimdi meydana çağırıyor arkadaşlar. Şu an komut dinleyeceğiz. Mecburuz çünkü good var bebeklerim. Beni izleyen kardeşlerim ve abilerim, ablalarım. Kim izliyorsa herkese selamlar. Bu arada bazen ettiğim küfürler, şikayet geldi bunun hakkında. Küfürümü zaten etmiyordum. Biraz azaltacağım. Hani karınca bilmem bir şeyi falan diyordum ya. Bu konu hakkında şikayet aldım. Bu yüzden dikkat edeceğim böyle şeylere. Bunlar önemli yani. Bir şikayet bir şikayettir. Fakat yani gergedan spermini de suratlarına fırlatmamak olmaz.
Yavaş yavaş geçiyorsunuz anladın mı?
Ne oynattırıyor şimdi bu? Kafese geçin dedi. Ben şu an kafese geldim.
Geç infaz yok kanka, infaz yok.
Bir ay yıldız bıçağımızı alalım ya. Biz kek olmayalım. Şu cool bıçağı, şu cool bıçağın asaletine bakar mısın Allah aşkına? Bunu adama saplamaya kıyamam ya.
Tamam.
O beyazlık gitmesin üstünden ya.
Arkanda
Şu an K Z ilk bir oynattırıyor ve Natrona çift zıplamasıyla K Z'yi bitirmiş bulunuyor mu?
Umut var mı?
Bulundu. Sıçayım. Adamla karış, iç içe gir, iç içe gir. Evet karıştı. Ben ikinci geldim aslında bak. Benden önce biri geldi. Helal olsun ona vallahi. O adam geldi. Ben araya kaynadım <laughs> çaktırmadan. <laughs> Ananı satayım, kulvar kapamayan ölür diyor.
Kafamı
Heh, kaptım kaptım kaptım. Şu an K Z ilk bir yaptı. Ananı ya, Red Bull bitti ya. Ya onur şansı ya, görüyor musunuz ya?
geldi.
Ya Natrona şansına bak. Sıçan böyle vaziyete, böyle vaziyete.
Geldi geldi, hadi bakayım.
Ya şaka gibi birader. Red Bull bitti ya. Ya o arada Red Bull bitmese Natrona şöyle zıplayacak, şöyle gelecek, şöyle uçacak. Ben kazandım.
Diğer açma mallar bir geç bunlara.
Geçti. Aa kandırdım lan, araya kaynadım.
İlk bitiren takım ölür dedim oğlum ya. Mal mısınız?
<laughs>
Bunu da yaptı da.
Kandırdım lan onları. Ulan ne oldu oğlum, ben ölmemişim.
Ile başla. Ölür dedim, ölür amına koydu.
Cidden şaka gibi. Ölür demişim ilk bitiren.
İki.
Ben hiçbir şey anlamamıştım. Sona kalmışım. Aa bitirdim. Oha oyunu kazandım. <laughs> Oğlum ciddi ciddi ben kaybettim sandım. Kaçtım.
Buna umut verecek var mı? Olur kanka.
Sonra sona kaldım. Ananı satayım. Ulan not all işte. Şans oğlum işte. Proluk ya. God var God. God kapatsın. Şansı görüyor musunuz ya? İşte Türk bayrağının asaleti ve gücü. Prim yapıyor demeyin beyler. <laughs> Sevinçten yapıyorum bunları. Arkadaşlar sona kaldım. L R atacağım. Komutçu değişti bu arada. Her serverda olan sorunlar. Evet ne güzel Red Bull aldı. Ben de alayım. Almayacağım ben. Ben almayacağım. Ben cool bir şekilde Natrona balgamını atıyor. Puh, değdi. Bu balgamın boş geçmiyor artık. Puh. <laughs> Allah'ım ne kadar cool vuruyorum ya. Ya şu vuruşları görüyor musunuz? Aa, efsane artık adam bizi hissediyor. İnsanlar beni Allah çarpsın şöyle tuhaf isimlere giriyorum. Şu an ismim Atetli Lahmacun, tamam mı? Bu isimde iz- giriyorum server, NatronAbi Natron anlıyorlar. Vallahi billahi insanlar anlıyor ya. İsyan farkından olsun, oyundan anlıyor. Helal olsun anlayanlara bir like bilmem bir şeyler atın arkadaşlar yani. Jailbreak seviyorsunuz. Like'lara abanın, boş tutmayın. Burada işkence çekiyoruz isyan atmakta. Taşaklarımız ağrıyor yani. <laughs> Şimdi arkadaşlar NatronAbi kalitesinde video izliyorsunuz değil mi? Bu da sizin için bir bomba olsun bakayım.
Evet. Sizin için atılan bomba haram oldu sanırım. Allah kahretsin, bıçağım gitti. Neyse bu bıçak daha cool. Bunu alalım. Şimdi sizin için dedim ya. Şimdi beş yüz tane daha bomba atacağım. Hepsi sizin için olacak ve o bombalar değecek. G T'yi öldürecek. Oha ya. Ya yazık günah, hook basmayın ya. Bir dakika. Arkadaşlar şu bomba da sizin için. Bir dakika. Kapı açılsın. Hadi.
İki defa rev hakkı vereceğim.
Hadi. İki defa rev hakkı mı? Kardeş siz öldünüz ya. İki defa rev hakkı verecekmiş komutçu. Bak şimdi öldü. Bak bir, iki, üç, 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 üç. Güzel kaçtı. Bir tane Kamil kendi bomba attı. üç. Bu da sizin için de arkadaşlar. Bu da komutçu kendi kendine öldü. <laughs> Bombam boşa gitti. Bombam boşa gitti. Ah, öl artık. Bombam boşa götürdüm. Ölmüyorlar.
Bir koruma daha mı alıyorum?
Ölmüyorlar. Alma sakın alma. Hayır. Kapı kapandı. Testerem boşa gidecek. Almasın hayır. Oo, kapı açıldı. Geliyor. NatronAbi geliyor. Oo, Allahu Akbar. Oha. Ya nereye gitti o? O adama dalacaktım. Biri öldürdü. Falso aldım. Allah kahretsin. Şimdi cenabetlikler başladı. Videoya mükemmel başlayan NatronAbi uğursuz bir şekilde video devam ediyor. Süper bir durum. Şu an her şey çok güzel giderken komutçunun değişmesinin ardından NatronAbi hep süper bir uğursuzluk geldi. Ve NatronAbi o adamı da vuramıyor. NatronAbi o adam da NatronAbi'yi vuramadı. <laughs> Adam kör olmasa ben şu an bitmiştim. Adam körler gibi oynuyordu. Allah'ım şu an komutçuyu gördüm. Çaktırmayın. Evet o da beni gördü. Biraz çak eğilelim.
Gel la gel gel.
Geldim lan geldim ha. Ha.
Hoppa.
Bir dakika geldim. Unanma var zaten. Allah'ım. Aa! <laughs> Oğlum çok vuramıyorum lan cidden. Bazen aim'im çok iyi oluyor. Tamam, mouse'u çok rahat kullanıyorum. Bazen böyle köleler gibiyim lan. Mouse'u böyle çeviremiyorum bile. Aa good aldı, Allah kahretsin.
Tamam ne?
Bu arada meslek menüde bakın, sol tarafa bakın. <laughs> Orospu yazıyor. Onu seçelim mi arkadaşlar? Orospu olalım. Bakalım ne, ne olacak. Olduk.
Roket.
Bitmeden meslek değiştiremezsiniz diyor. Round bitmeden. Round bitti ya amına, görmüyor musun? Kör müsün lan ya? Lan kör müsün? He? Bakayım körler mi? Gözlük tak. Aa zenciler çok havalı lan. Oh yeah. Selamun aleyküm. Bu gö Bak şimdi adminle fakir bak. Bu normal bir işçi, tamam mı? Amele. Bu da zengin iş adamı. Şapkalı ve şey. Adminle normal slotun farkı. Artı dokuz dünya adaleti itemleri. <laughs> Ben yanlış yazdım birader. Adam adam doğru yazdı. Ben yanlış yazdım. Aa bir mikrofon bastım. Herkes sesimi anladı. Oğlum tanınmak çok güzel bir duygu lan. Aa inşallah bir gün siz de bu duyguyu yaşarsınız arkadaşlar.
Reis sana at vermiş.
Neyse egoistlik yapmayayım. Ya tesustumu kazanmadım. Beni kazan sandılar. Falan filan, ben de hakkımı verdim başkasına. Bana hak vermişler. Ben yanlış yazmıştım. Tuhaf tuhaf şeyler oldu ve natron natron yazdı. Tanınmak çok güzel bir duygu lan. Bu, bu güzel fakat bazen çok tadı kaçıyor. Çok abartanlar oluyor. Aa NatronAbi aa falan diyenler oluyor. Çok abartmayın beni arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah razı olsun. Destek oluyorsunuz. Eyvallah. Fazla abartmayalım ama. Şimdi elimize bir Türk bayrağı alıp saldırıya geçiyoruz. Allahu Akbar.
Komutçu kafesin üstüne malzemesini düşürdü ve o silahı alan Keko öldürdü ve onu da vurdu. Puh! Birini ben vurabildim be. Diğerini vuramadım. Ya orada bomba attı ya, onu da vuracaktım. Combo yapacaktım. Çok havalı olacaktı ya. Allah kahretsin. Bir havalı vuruşlar, artistlikler yapamıyorum. Neden tüm kekoluklar beni buluyor ya? Neden ya? Beyzbol sopasıyla seni döverim aşağılık insan. Oğlum ne kadar çirkin bir tipim var lan. Dur bakayım gözlükten kendim görebileceğim mi? Bu ucuz gözlük, fakir gözlüğü, kendimi göstermiyor. Git! Git amık fakiri. Bakayım başka neler var. Muşta, İngiliz muştası. Bokumu yesin. İngiliz muştasına insan Türk muştası koyar. Kafalarına kafalarına. Sopaya bak. Hurdacıdan almışlar lan. Paslanmış. Hemen silah odasına koşuyoruz tabii ki. Şuradan şöyle koruma bizi görmeden. Ne kadar saçma bir şekilde gittim. O bizi görmedi. Silah alamıyorum şu an, biliyor musunuz? Ha, şimdi aldım. Oo, Natron'daki şans kimsede yok baba. <laughs> Ya onu nasıl, o nasıl beni vurdu ya? Orada bak şansa bala vurdum. Hak ettim. Orada normalde beni öldürürdü. Eziklik yaptım ama vurdum baba. Bak, hakkımı yemeyin şimdi bak. Türk bayrağı Akıncı. Akıncı şu an pusmuş bir keko gibi gidiyor. Hadi Akıncı hızlı ol. Hızlı, Akıncı çıktı bardaktan. Akıncı koştu ve yerden silah alamıyor. Fakir gibi git oradaki silah al Akıncı. Evet, Akıncı hala silah alamıyor. Sanırım bu adamın elinde bir silah var. Akıncı şu an yürüyor. Kalkanı almış bir keko. Lanet olası aşağılık Akıncı. Ay. Arkadaşlar bayıldım artık. Kur'an çarpsın bayıldım. Yeni komutçu geldi. Yeni koruma aldılar. Bunları tabii ki sizlere göstermedim. Çünkü <laughs> bir buçuk saattir bunu bekliyoruz ve oha, o nasıl bir hook basmadır. Yuh be. Korkuttun hayvan. Korumaya bak, korumaya, korumaya, korumaya. <laughs> Kill çekti direkt. <laughs> Korkudan artık var ya öleceğim diye hayvan gibi kill çekti ve bomba geliyor, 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 geliyor. <laughs> iki yüz elli değil lan bomba. Dur meslek değiştireceğim. Orospu olacağım, orospu olacağım, orospu olacağım. Hadi orospu ol, orospu. Olamadım lan gene orospu. <laughs> Orospu olacaktım. Mesleklerde var arkadaşlar. Yanlış anlamayın beni bak. Meslek menüde yazıyor. Altıya basarsam oluyorsun ama o yapmadı beni. Dedi sen olamazsın. Sen çok namuslu birisin. Sen o senin olma imkanın yok dedi. Şu an şu an komutçu öldürebilirim. Fakat öldürmeyeceğim. Ay yıldız bıçağımla saldıracağım. Testere görünümlü ay yıldız bıçağı elimizde şu an arkadaşlar. Şu an onunla kafasına bir tane vurduğum an ay yıldız bıçağı tek atacaktır ona. İnanıyor musunuz buna? Ben inanıyorum. Hazır mısınız? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ve tek attı. iki yüz elli vurdu. Yuu! Çok fazla vuruyor lan. iki yüz elli nedir oğlum? Ben bıçak en fazla iki yüz vururdu. Aa! Şu an ikinci bomba geliyor, geliyor, geliyor. Kimse ölmedi, evet. Natrona mal gibi kaldı. Natrona'nın ezik sonu. Ve oha ya, çok hızlı kaçıyorlar ya. Hook aşırı hızlı ya. Şu an çatıda, çıktım çatıya ve selam, ananı good almış. Al işte artı dokuz Natrona şansı, görüyor musunuz? Good almış. Good yazalım. Gördüğünüz gibi good almış. Dünyanın en mutlu anı. Natrona testere çekiyor, ardından komutçu good alıyor. Na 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 na. <laughs> Ya çıldırmamak elde değil ya. Söyledi mi söylemedi mi bilmiyorum tam olarak. Fakat gene mi bu hop ya? Ya bıktım bu. Bu sefer keko bıçağımla yapacağım. Buna da keko bıçağı diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu.
Bence buna da keko deriz. Baksana bir hangi hangi normal bir insan böyle vurur ki? Bir keko alır bıçağı havalı olmak için alır böyle vurur yani. Şu yani şu. Anan öleceğim. Öleceğim. Oo, ölmedim. Çok bala yapıyorum ya. Ya çok basit. Aşırı basit ve biraz bal var. Bendeki şans kimsede yok ya. <laughs> Şu an bir kuruş paramız yok ve tersten ilk bir diyor. Allah kar... Aa, para... Ya saymam ki baba ya. Kafalarına göre işler yapıyorlar. Hayır ya.
Duruma göre değişir dedim.
Evet. Duruma göre değişir dedi.
Neyse gelin oraya. Tam
Ulan ölecektim az kalsın. Umarım sona kalırım. Ya sona kalmak çok istiyorum.
ilk yapan Sörf bir.
Neyi?
Sörf bir. Sörf bir.
Surf zor ilk bir ha. Ya Natrona'dan iyi surf kimse yapamaz. Çünkü yaptım baba.
Yanıma ilk gelen
Selamun aleyküm. Yani surf bu kadar basit ya. Vur onu babacım. Vur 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 vur. Bir an yapamayacağım diye çok korktum. Şimdi efsane bir headshot geliyor arkadaşlar. İzleyin. Bir tükürükle bir koyacağım baba pert. Şşt, bana vurma. Şşt, şşt, şşt. Good kapat. Good kapatsın. Tek tükürükle onun kulağını keseceğim ya. Bak şimdi hazır mısınız? Hazır mısınız? Koruma nerede? yüz G B verdi. Ananı, videoyu sonlandıracaktım. Sonlandırmayacağım. <laughs> Beleşten G B'ler gelmiş. Koruma nerede? Ya da komutçuyla atacağım. Gel. Puh, ananı ya. Boşa gitti. Tükürümü ziyan ettin. Aman okudum, gel buraya. <laughs> Good mu var? Sanırım good var. Evet good var. Ya boşa gitmez yoksa good var. Aa babacım o tükürük boşa gitmedi. Komutçunun suçu. Ben good'u kapat dediğim halde kapatmayan komutçunun ellerinden öpüyorum. Evet. Gel. Korum. Ne oluyor oğlum? <laughs> İşte jailbreak'te olan basit sorunlar. Bunları artık aldırış etmiyoruz. Kapıyı... Artık şuna bak, beni G T'ye attılar. Abi sen şaka mısın? Adamla L R atmadım. Kardeşim siz akraba evliliği misiniz? Ya atın adamı G T'ye ya. Ya adamın hakkını yiyorlar. At, ayıp vallahi ayıp. Yok. Ya L R atacaktık birader, şaka mısınız ya? Ab- Sonra niye NatronAbi Nicky ile takılmıyorsun lan, niye böyle takıl? E, al, na- kendimi ifşa ettim, anasını satayım. G T attılar, L R'nin içine sıçıyorlar. Yok yani, biraz oynanmıyor kardeş oyun ya. Neyse bunu sorun olarak görmeyeceğiz. İnanıyoruz kendimize. <laughs> Arkadaşlar bak şunu diyordum. Keko bıçağına bakar mısın bir? Allah aşkına ne biçimdir ya, tipe bak. <laughs> Oğlum o nasıl bir bıçaktır ya? Elinde kürek gibi gezdiriyor anasını. Bir de etrafta vuruyor. <laughs> Şimdi deprem eşliğinde Glock'la bir insan nasıl öldürülür sizlere bunu göstereceğim. Deprem başladı. Al işte direkt beni vurdu. Oğlum oyun amacı ne? Ben bir şey anlamadım. Bu ne ya? Ne yapıyor bunlar?
Oğlum etrafı tarıyorlar. <laughs> Arkadaşlar bunlara insaflı davrandım ama şerefsiz olma vakti. Alın ulan. Alın. Bum. iki yüz elli girdi. Ölmediler. Bir iki yüz elli daha atıyor. Bum. Görüşürüz. Allah'a Allah'a emanet olun. Ha? Siz Türkleri tanımamışsınız aşağılık herifler. Sizleri uyardım. Vurmayın dedim. Yapmayın etmeyin dedim. Ama siz Natrona'ya acımadınız. Natrona nereye kaçtığını bilmiyor şu an. Silah odasına gidecekti. Niye böyle bir şey yaptığının farkında değil ve özellikle beni vurmaya geldi. Evet arkadaşlar, jailbreak videoları istiyorsanız like'a abanın. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.